Herkese merhabalar. Etrofil El Örgü İplikleri YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben Havva Tatar. Bugün doğal organik ipliğimiz Bambonita ile ördüğümüz motifli bebek hırkasının yapım aşamalarını anlatacağız. Hadi o zaman başlayalım. Hırkamızı örerken kullandığımız malzemeler: farklı renklerde Bambonita iki buçuk milim tığ. Hırkamızı örerken kullandığımız ipliğimiz Etrofil Bambonita. Etrofil Bambonita yüzde altmış bambu, yüzde kırk pamuk içeriğinden oluşmaktadır. yüzde yüz organik içeriğiyle, saf doğallığıyla, cilt dostu, nefes alabilen dört mevsim kullanıma uygun bir ipliktir. Etrofil Bambonita ile neler örebiliriz? yüzde yüz doğal içeriğiyle özellikle bebek ve çocuklarınız için çeşitli kıyafetler, battaniyeler, amigurumi oyuncaklar örebilirsiniz. Ayrıca kendiniz için bluzlar, elbiseler, etekler, yazlık kıyafetler, mevsimlik kazaklar, hırkalar, aksesuarlar için çantalar, kemerler, ev aksesuarı için yastıklar gibi daha birçok projenizde güvenle kullanabilirsiniz. Etrofil Bambonita ile keyifli örgüler. Motifimizin ortasıyla tarçın renkli ipliğimizle örmeye başlıyoruz. Sihirli halka oluşturmak için ipliğimin ucunu parmağıma doluyorum. Tığımı içinden geçirip ilmek alıp üç tane zincir çekiyorum. Halkamı parmağımdan çıkartıyorum. on bir tane ikili trabzan yapıyorum. Zincirimle birlikte on iki trabzan yapmış oluyorum. Sıramızın sonuna geldik. Sihirli halkanın ipliğini çekerek sıkıştırıyorum. Sıramın sonu ile başını kaydırma işlemi yaparak birleştiriyorum. Bir zincir çekip sabitleyip ipliğimi keserek birinci sıramı bitiriyorum. İkinci sıramızı kum beji ipliğimizle örüyoruz. Trabzanın tepesine tığımı batırıyorum. üç zincir çekiyorum. Aynı yere zincirin dibine bir tane ikili trabzan yapıyorum. Zincir çekmiyorum. Tığıma ip doluyorum. Sonraki trabzanın tepesine iki tane ikili trabzan yapıyorum. Sıramın sonuna kadar her trabzanın tepesine iki tane ikili trabzan yaparak örüyorum. Sıramızın sonuna geldik. Sıramın sonu ile başını kaydırma işlemi yaparak birleştiriyorum. Bir zincir çekip ipliğimi sabitleyip keserek bitiriyorum. Üçüncü sıramızı açık adaçayı renkli ipliğimizle örüyoruz. İkinci sıra ördüğümüz ikişerli trabzanların arasına tığımı batırıyorum. Bir zincir çekiyorum.
Aynı hizada birinci sıradaki trabzanın tepesine tığımı batırıp ilmek alarak uzatıyorum. İlmekleri birlikte topluyorum. iki zincir çekiyorum. iki trabzanı atlıyorum. Aynı hizada birinci sıradaki trabzanın tepesine tığımı batırıp ilmek alarak uzatıyorum. Sonraki ikili trabzanlardan birincisine tığımı batırıyorum. İlmek çıkartıp tığımdaki ilmeklerin içinden geçirip kapatıyorum. iki zincir çekiyorum. iki trabzan atlıyorum. Aynı hizada birinci sıradaki trabzanın tepesine tığımı batırıp ilmek alarak uzatıyorum. Sonraki ikili trabzanlardan birincisine tığımı batırıyorum. İlmek çıkartıp tığımdaki ilmeklerin içinden geçirip kapatıyorum. Sıramın sonuna kadar aynı şekilde tekrar ederek örüyorum. Dördüncü sıramızı tarçın renkli ipliğimizle örüyoruz. Bu sıra yuvarlak olan motifimizi kare motife çevireceğiz. Çektiğimiz iki zincir kısmından tığımı geçirip iplik alarak üç tane zincir çekiyorum. Zincirin içine iki tane ikili trabzan yapıyorum. iki zincir çekiyorum. Aynı yere üç tane ikili trabzan yapıyorum. İlk köşemizi oluşturduk. Zincir çekmiyorum. Sonraki zincir kısmına üç tane ikili trabzan yapıyorum. Bir sonraki zincir kısmına üç tane ikili trabzan yapıyorum. Sonraki zincir kısmına köşe oluşturuyorum. üç tane ikili trabzan yapıyorum. iki zincir çekiyorum. Tekrar aynı yere üç tane ikili trabzan yapıyorum. Sıramın sonuna kadar aynı şekilde örerek dört tane köşe oluşturuyorum. Beşinci sıramızı kum beji renkli ipliğimizle örüyoruz. Köşe kısmından başlıyoruz. Çektiğimiz iki zincir kısmına tığımı geçirip iplik alarak üç tane zincir çekiyorum. Zincirin içine iki tane ikili trabzan yapıyorum. iki zincir çekiyorum. Aynı yere üç tane ikili trabzan yapıyorum.
Zincir çekmiyorum. üç trabzan atlayıp aynı yere üç tane ikili trabzan yapıyorum. üç trabzan atlayıp aynı yere üç tane ikili trabzan yapıyorum. üç trabzan atlayıp aynı yere üç tane ikili trabzan yapıyorum. Köşe kısmına geliyoruz. üç tane ikili trabzan yapıyorum. iki zincir çekiyorum. Tekrar aynı yere üç tane ikili trabzan yapıyorum. Sıramın sonuna kadar aynı şekilde tekrar ederek örüyorum. Sıramızın sonuna geldik. Sıramın sonu ile başını kaydırma işlemi yaparak birleştiriyorum. Zincir çekip ipliğimi sabitleyip keserek bitiriyorum. Aynı şekilde iki tane motif ördüm. E, motiflerini birleştirmesini göstereceğim şimdi. Motiflerin ön yüzleri birbirine bakacak şekilde üst üste koyuyoruz. Köşedeki iki zincirin ikincisine tığımı batırıyorum. Diğer motifin zincirine de tığımı geçiriyorum. İlmek alarak çıkartıp kaydırma işlemi yani zincir işi yaparak birleştiriyorum. Öndeki motifin ön ilmeğine, arkadaki motifin arka ilmeğine tığımı batırıp zincir işi yaparak birleştiriyorum. Sıramın sonuna kadar aynı işlemi tekrar ederek motiflerimi birleştiriyorum. E, motiflerimiz e, bütün tam motif. Tam motiflerimizi ördük, birleştirdik. Şimdi yaka kısmındaki yarım motifi örüyoruz. Açık adaçayı renkli ipliğimizle örmeye başlıyoruz. Sihirli halka oluşturmak için ipliğimin ucunu parmağıma doluyorum. Tığım içinden geçirip ilmek alıp üç sekiz tane ikili trabzan yapıyorum. Sihirli halkanın ipliğini çekerek sıkıştırıyorum. Bir zincir çekip sabitleyip ipliğimi keserek bitiriyorum.
İkinci sıramızı pudra renkli ipliğimizle örüyoruz. Birinci trabzanın tepesine tığımı batırıyorum. üç tane zincir çekiyorum. Aynı yere bir tane ikili trabzan yapıyorum. Sıramın sonuna kadar her trabzanın tepesine iki tane trabzan yaparak örüyorum. İkinci sıramızı bitirdik. Bir zincir çekip sabitleyip ipliğimi keserek bitiriyorum. Üçüncü sıramızı tarçın renkli ipliğimizle örüyoruz. Birinci trabzana tığımı batırıyorum. Bir zincir çekiyorum. Aynı hizada birinci sıradaki trabzanın tepesine tığımı batırıp ilmek alarak uzatıyorum. İlmekleri birlikte topluyorum. İki zincir çekiyorum. İki trabzan atlıyorum. Aynı hizada birinci sıradaki trabzanın tepesine tığımı batırıp ilmek alarak uzatıyorum. Sonra sonraki ikili trabzanlardan birincisine tığımı batırıyorum. İlmek çıkartıp tığımdaki ilmeklerin içinden geçirip kapatıyorum. İki zincir çekiyorum. iki trabzan atlıyorum. Aynı hizada birinci sıradaki trabzanın tepesine tığımı batırıp ilmek alarak uzatıyorum. Sonraki ikili trabzanlardan birincisine tığımı batırıyorum. İlmek çıkartıp tığımdaki ilmeklerin içinden geçirip kapatıyorum. Sıramın sonuna kadar aynı şekilde tekrar ederek örüyorum. Sıramızı bitirdik. Bir zincir çekip sabitleyip ipliğimi keserek bitiriyorum. Dördüncü sıramızı açık adaçayı renkli ipliğimizle örüyoruz. Sıra başına tığımı batırıp üç tane zincir çekiyorum. Zincirin içine üç tane ikili trabzan yapıyorum. Burada yarım köşe oluşturuyorum. Zincir çekmiyorum. Sonraki zincir kısmına üç tane ikili trabzan yapıyorum. Bir sonraki zincir kısmına üç tane ikili trabzan yapıyorum. Bir sonraki zincir kısmına köşe oluşturacağım. üç tane ikili trabzan yapıyorum. iki zincir çekiyorum. Aynı yere üç tane ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde köşemizi oluşturduk. Sonraki zincir kısmına üç tane ikili trabzan yapıyorum.
Sonraki zincir kısmına üç tane ikili trabzan yapıyorum. Zincir çekmiyorum. Bir sonraki zincir kısmına yine üç tane ikili trabzan yapıyorum. iki zincir çekiyorum. Aynı yere bir tane ikili trabzan yapıyorum. Sıramın sonunda da yine yarım köşe oluşturuyorum. Beşinci son sıramızı kum beji renkli ipliğimizle örüyoruz. Sıra başındaki trabzana tığımı batırıyorum. üç zincir çekiyorum. Zincirin içine bir tane ikili trabzan yapıyorum. iki zincir çekiyorum. Aynı yere üç tane ikili trabzan yapıyorum. Sonrasında sonraki üç trabzanların arasına üçer tane ikili trabzan yapıyorum. Köşe kısmına geldik. üç tane ikili trabzan yapıyorum. iki zincir çekiyorum. Aynı yere üç tane ikili trabzan yapıyorum. Köşe kısmından sonraki üç trabzanların arasına üçer tane ikili trabzan yapıyorum. Sıramızın sonuna geldik. üç tane ikili trabzan yapıyorum. iki zincir çekiyorum. Aynı yere bir tane ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir çekip ipliğimi keserek motifimi bitiriyorum. Yarım motifimizi bu şekilde örüyoruz. Yarım motifimizi yaka kısmına getirerek diğer motiflerimizle aynı şekilde birleştiriyoruz. Hırkamız için toplamda otuz iki motif ördük. Arka için on altı motifi dörtlü şeklinde dört sıra olarak birleştiriyoruz. Ön parçamızı yarım motif yakaya gelecek şekilde sekiz motifi ikişerli olarak dört sıra birleştiriyoruz. Her iki ön parçayı da aynı şekilde örüyoruz. Arka ve ön parçaları omuz kısımlarından dikerek birleştiriyoruz. Beden kısmını bitiriyoruz. Kol kısmına geçiyoruz. Önden bir buçuk motif, arkadan bir buçuk motif, toplam üç motif üzerine kolumuzu örüyoruz. üç sırada bir renk değiştirerek toplamda yirmi bir sıra örüyoruz. Kol kısmının örülüşünü küçük bir parçada göstereceğim. Tığımı batırıyorum. üç tane zincir çekiyorum.
üç trabzan atlıyorum. üç tane ikili trabzan yapıyorum. Sıramın sonuna kadar üç trabzan atlıyorum. Aynı yere üç tane ikili trabzan yapıyorum şeklinde tekrar ederek örüyorum. Birinci sıramızı bitirdik. İkinci sıramıza geçiyoruz. üç tane zincir çekiyorum. üç trabzan atlıyorum. Aynı yere üç tane ikili trabzan yapıyorum. Sıramın sonuna kadar üç trabzan atlıyorum. Aynı yere üç tane ikili trabzan yapıyorum şeklinde tekrar ederek örüyorum. Kol için bundan sonraki sıraları aynı şekilde tekrar ederek örüyoruz. üç sırada bir renk değiştirerek toplam yirmi bir sıra örüyoruz. Ön biye için ön uçtan başlıyoruz. Arka yaka ve diğer ön kısımdan aşağıya kadar olan bölüme iki sıra sık iğne yapıyoruz. Sonrasında ön parçaların etek ucuna üç sıra sık iğne yapıyoruz. Aynı şekilde arka etek ucuna da üç sıra sık iğne yapıyoruz. Hırkayı biraz daha genişletmek için ön ve arkanın yan kısımlarına birer sıra daha ikili trabzan ördüm. Hırkamızı iki yaş çocuk ölçülerine göre ördük. Beden ölçülerinde farklılık gösterebilir. Beden büyütmek için en ve boya birer motif ekleyerek bedeni büyütebilirsiniz. Motif eklendiğinde çok büyük ve geniş oluyorsa, boy büyütmek içinse etek ucu biye kısımlarını altı veya yedi sıra sık iğne yaparak büyütebilirsiniz. En için yan kısımlara iki veya üç sıra ikili trabzan örebilirsiniz. Hırkamızı ördük. Birleştirmek için ön yüzler üst üste gelecek şekilde ikiye katlıyoruz. Kol ucundan başlayarak yan kısımları da dikerek birleştiriyoruz. Diğer yanı da aynı şekilde dikerek birleştiriyoruz. iki yaş için ördüğümüz motifli hırkamızı örmeyi öğrendik. Bir sonraki projemizde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, etrofille kalın.